Bak sırf senin için yavaş atlıyorum. Bak aslında bir saniyede bitiririm de sırf senin için beş yıldız bak. Adam öldür diye sana böyle şık tanıyorum.
Hadi yalanını sikeyim.
<laughs>
Aga hep aynı adam öldürme ya. Farklı farklı adam öldür o zaman. Aynı adam öldürme.
Bence de.
Ban yersem oyun
Ban yemezsin, haksız kazanç yersin.
<laughs> Acaba. Şimdi S S'ini alsak korkmayacak demek ki. <laughs>
Ne olacak oğlum? Gipim düşecek yine illegal kasacağım aynı şey.
Böyle o gelenin dediği bir söz var. Onu dinlediniz mi?
Hayır.
Dedi V L P sürekli V L P'den sürekli isim değiştirenlerin hesabı kapanacaktır diyor.
Allah Allah.
Aynen bunu
Aynen
Facebook'ta var. L P ile isim değiştirenler sınırsız ban yemiş.
Ee, sürekli sürekli mesela isim değiştirdiğin zaman bir iki gün değiştirdiğin zaman iki gün içinde direkt tespit
Yok abi. V L P ile değiştirdiğin an direkt ban.
Şöyle şey yapmışlar. Şu isim değiştirme işi yok mu? En e, alışverişte.
Lan
Ona alma.
Berk, Berk bak hazır veriyorsun o yüzden başlamıyor bak. Hazır veriyorsunuz bak.
Ya beyler bota alın karışmayın. Bota alın karışmayın.
Aynen bota alın beyler.
Hazır vermeyin abi.
Ben hazır veriyorum, at hadi beni bakalım.
User disconnected from your channel.
Beyler ben bota bırakıyorum, haberiniz olsun.
Ben de bottayım beyler.
User
Sabah beşte uyanacağım.
Bota alın zaten kasma falan olmaz.
Cenk sabah burada mısın sen?
Sabah saat yedide burada olurum.
Ya ben sabah T V verim de ben
Al işte beni attı amına koyayım. Beni attı. O kim böyle işe ya.
Hadi beyler iyi geceler.
Berk o kimde?
Tarık abi, Tarık abi yat abi, sen botu al.
Ay o kim böyle işe ya.
La ne güzel vallahi mavide bin bin geliyor.
Aman koyayım Allah'tan bir oda geldi.
Masa altı kim la?
Benim ben ben ya benim ben İbrahim.
Tamam tamam.
Ben az önce en son gelen var ya durmadan oda şifresini soralım.
Tamam.
Berk inşallah sıfır bir almamışsındır.
Aga oda şifresi değişmez değil mi?
Yok yok değişmez.
Böyle gider.
Tarık abi o da sende kalsın abi. Ben de o kalırsa ben durmadan düşmeye başlıyorum.
Yani en iyisi o da bende kalsın.
Hadi ben bottayım.
İzleyiciden çıksana usta.
Berk. Berk şimdi kaşarlık yapma. sıfır bir aldım bota yapma. Ya Berk.
User was
Hı hı, Berkay girsin.
Abi halledin.
Yüzde doksan sekiz, doksan sekiz, doksan sekiz.